Herkese merhaba. Bu videoda borç bakiyesinden ödenen tutarı düşeceğiz ve e, kümülatif toplama işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle istiyoruz ki borç bakiyesinden ödenen tutarı düşelim ve bir sonraki aya e, kalan bakiyesi borç bakiyesi olarak gözükmeye devam etsin. Bunun için borç tutarımız olan on bini yazıyoruz ve iki yüz elli lira bir ödeme yapıyoruz. Sonraki işlemimizde klasik bir çıkarma işlemi yapacağız. bin lirayı iki yüz elli liradan çıkartacağız ve dokuz yüz yetmiş, e, pardon, dokuz bin yedi yüz elli lira olarak bunu bulacağız. Ve her sonraki ay için ödenen tutar e, buraya yazdığımız zaman bir sonraki ay için işte Mart için şu kadar, Nisan için şu kadar diye buralara gelecek. Şöyle tutup ben bunu ne yapıyorum? Aşağıya çekiyorum. Gördüğünüz gibi burada e, hata değil tabii ki ama yapmamız gereken işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. Neden? E, Haziran ayında da mesela Haziran ayı için bir çıktı almak istiyorum. Yani ne kadar e, bu borcum olacak Haziran ayında. Bunu hesaplamak istiyorum ama dokuz bin yedi yüz elli lira kalmayacak. Ben e, o aylar içinde e, son olarak Mayıs için bir ödeme yapacağım ve Mayıs'tan sonraki e, ay Haziran olduğu için buradaki bakiyemin e, farklı olacağını biliyorum. Bu yüzden Şubat'a geliyorum. Borç bakiyesine geliyorum Şubat'ın. Bir mantıksal sınama yapacağım. Bunun için eğer'i kullanıyorum. Eğer diyorum. Ocak ayında ödediğim tutar eşitse boş bir ifadeye, o halde diyorum burası da boş olsun. Eğer burası boş değilse, farklı bir değer varsa burada, o zaman bana bu çıkarma işlemini yap diyorum. Enter'a bastığımda ve tutup aşağı doğru çektiğimde bakın işlemimin gerçekleştiğini görüyorum. Artık burada dokuz bin yedi yüz elli yazmıyor. beş yüz Şubat ayında da ödediğimi düşünelim. Gördüğünüz gibi dokuz bin iki yüz elli kalıyor. iki yüz elli lira daha ödedik. İşte dokuz bin kaldı. Bundan sonraki bütün aylarda yine iki yüz elli ödediğimizi düşünürsek Aralık ayında yedi bin borç bakiyemiz kalıyor. Kümülatif toplama işlemiyle devam edelim. Kümülatif toplama işlemi sayıların kendisinden sonraki sayılarla katlanarak artmasıdır. Bunun için topla formülünü kullanalım ve bir aralık belirleyelim. Neden aralık belirlediğimizi anlatacağım. Enter'a bastığım zaman bakın burada yirmi beşi görüyoruz. Yani şu anda B iki kendisi olarak burada duruyor.
Şimdi ben bunu tutup böyle aşağı çekersem her hücre, burada görmüş olduğunuz her hücrenin buraya bir kopyası oluşuyor. Aslında şu formül bir kopya oluşturabilir. Fakat benim istediğim kopya oluşturmak değil. O yüzden bunları siliyorum. Tekrar yirmi beşin üstüne geliyorum. Buradaki formülüme gidiyorum. Formül çubuğunda ilk B ikiyi F dört tuşuyla sabitliyorum. Neden sabitliyorum? Bu olduğu yerde kalsın. Fakat şimdi tutup aşağı çekince göreceğiz ki bunların hepsi kümülatif olarak toplanacak. Yani artarak toplanacak. Neden toplandılar bu şekilde açıklamaya çalışayım. Ee, burada kendini kopyaladığını söylemiştik. Burada ne yapıyor? Bakın e, hem B sütunu hem de e, ikinci satır burada sabit kalmış. Yani şurası sabitken nereyi topluyor? Burayı topluyor. Daha sonra aşağı geçtiğimizde yine B iki e, burada sabitken, şurası sabitken bu defa geliyor şu üçünü topluyor. Burada da B iki sabitken B beşi topluyor. Yani buraları komple topluyor. Şuraları komple topluyor. Daha sonra geliyor bunu topluyor. Sonucu otuz beş olarak buraya yazıyor. Aynı şekilde burası için de, yani kırk beş için de buradan buraya kadar topluyor ve sonucu buraya yazıyor. Yani B ikiyi burada sabitlememiz, hem sütundan hem de satırdan sabitlememiz gerçekten çok önemli. Kümülatif toplama işlemi de bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.